Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta tam 1000 TNT koyacağız. Birinci bölüm. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bu şekilde 10 kat değil 100 kat çıkacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 7, 18, 19, 20, 21, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 40, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 73, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99 ve 100. Şimdi bundan 10 tane daha yapacağız. 1. Şuraya direkt yapıyorum. Bak. Oo. Daha çok gerideyiz. İkinciyi yapmaya. Ve tam 210 tane TNT koymuş olduk. Bunların hepsini bitirdiğimizde 1000 olacak. Bu bölümde 500'e kadar yapacağız. Biz şimdi 300'e geçiyoruz. Aşağıdaki creeper'lar patlatmasın diye de sakin yapalım.
Hemen daha da yukarı gidiyoruz. İyice yukarı çıktıktan sonra tam 300 olacak. Artık parmağım ağrıdı. Ve 300 oldu. Şimdi tekrar aşağı. Sabah da yapamıyoruz. Neyse. Şöyle. Şimdi 400'e çıkacak. 400 olmak üzere. Şöyle hemen. Ve sanıyorsam 400 oldu. Şu kadar TNT koyduk arkadaşlar. Yani 400 olduğuna inanmayan varsa ne diyeyim ben size. Şimdi biraz daha koyuyoruz. 10. Bu da bittiğinde 500 olacak. Bu bölüm sadece 1000'lik için. İlk 500 yapacağız 1000'in. Ondan sonra 5000'e geçeceğiz. 5'ten 10.000. 10.000'den de 25.000. En sonunda 100.000'e kadar gideceğiz ve 100.000 TNT olduğunda patlatacağız. Bakalım tabletim veya Minecraft beni oyundan atacak mı? Şurada eksik TNT var. Şimdi onları bir kontrol edelim. Blokları sayarak da kontrol ediyorum. Hemen. İlk bloğumuzdan başlayalım. Tamam. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 33, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 36, 47, 48, 49, 50, 51, 54, 55, 56, 57, 60, 61, 62, 63, 66, 67, 68, 69, 100, 80, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 80, 81, 82, 83, 89, 85, 86, 80, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 97, 98, 99, 100. 100 tane TNT var.
Her satırda 100 var ve şunları da birleştirdiğimizde tam 1, 2, 3, 4 hatta 500 koyduk. Tam olarak 500 TNT koyduk. 10 like geldiğinde ikinci bölüm. Görüşmek üzere.